Bataklıklar bizim dergahımız arkadaşlar. Oradaki canlarımızı biz nasıl görmezden gelelim? Bataklıklar, meyhaneler bizim dergahımız. Ormanın içinde, yangında yananları seyir mi edecektik? Yangındakileri seyir mi edecektik arkadaşlar? Onlar yangında olduklarını bilmeyebilirler. Bizim bilmemiz yetmiyor mu? Bizim bilmemiz yetmiyor mu? Elimizi uzatmak için, gönlümüzü uzatmak için. Hakkın ilacını, Hakkın de- dermanını, devasını, nurunu onarların içine dökmeyelim mi? Dökmeyelim mi? Hakkın nurunu karanlıklara dökmeyelim mi? Bataklıklar bizim dergahımız. Dergahı bataklıklara kurduk. Gönül dergahını bataklıklara kurduk. Oraları kurutacağız. İnsan evinde çöp de olsa evinin içi, evinin içi çöp de olsa, evini yakar mı, evini temizler mi?